Bugün sizlerle birlikte tekrardan Süper Bear oynuyorum. Gerçekten karakterim acayip ama acayip güzel. Bakar mısın şuna? Pro gözlüğü çıktı bir de en destansı ha bu en en nadirlerinden bir tanesi. Çınar'da bu yok yani bir tane işte YouTuber'da. Mesela şöyle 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 üç tane destansı var. Aha kral tacı. Sizce bunu mu katayım aklı rengarenk? Yoksa kral tacı mı? Kral tacı çok yakıştı ama. Kral tacı koyacağım ben. Bugün sizlerle birlikte Süper Bear'de eğlencesine bir şeyler yapacağız. Burası eğitim yeri değil mi? Yani aga be, oyuna ilk başta geldim. Ama artık her şeyi biliyorum. Duvardan zıplama, duvardan duvara zıplama ama burası geniş olduğu için zıplayamıyorum. V yapıyoruz. Burada. Bakın mesela şöyle bir şey var. Bak böyle kayıyorum. Falan filan. Aga be. Aga be. Son da yapabilirim aslında. Gerekirse gidelim mi gidelim mi arkadaşlar? O kara ayıcıya. Asıl kimin canavar olduğunu gösterelim. Şaka yaptım. Gitmeyeceğiz. Bu bölümde serinin finali falan yok arkadaşlar. Hep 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 oynayacağız. Bu arada arkamdaki şey de en nadirlerinden söyleyeyim ha. Hatta gümüş hali de var. Bu altın hali. En nadir, hep oyunda en nadir olanlar var şu an üstünde. Destansı hepsi. Her şey destansı şu an. Gözlük de pro gözlük de destansı. Ama ayım nasıl ama? Karın kası falan var. Gerçekten çok beğendim ben. Aa, bunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Kesin kimse bilmiyordu. Boink. Boink. Aa. Az önce bak zıplıyordum ya. Boink. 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 Emeği işlemiyor.
Bir de arkamdaki şeyin ayı hali çıktı bana. Çok, o da nadirmiş bu arada. O da nadir bu. Evet. Ne yapıyoruz dostum? Mal mısın? Orası ben bir tane. Şövalye yapsam. Bak ikinci seviyesi de var. Yok olmaz. Olmuyor aga. Pro gözlüğü var. Pro gözlüğünü çıkar. Ha, ya. Şimdilik şimdilik. Paskal'lar limatası. Ama gözüme bak lan. Ana. Çok kafası var. Ama benim ana karakterim bu arkadaşlar. Benim ana karakterim bu. Bak şurada bir tane kafa var. O kafa nerede? Kafa nerede? Ne bakıyorsun lan? Ha bak bu. Baba bu. Oğlum acayip ama acayip güzel ya. Bir de nadir de nadirlerden nadirlerde de değil ha. Normal süper ender. Bildiğiniz üzere. Bana ondan çıkmasını istiyorum. O çok şekil geliyor bana. Mesela bir tane benim tanıdığım bir tane YouTuber daha var. Çınar'ın gibi o da. Onda var mesela. Bir de kırmızı ayıyı giyiyor. Böyle çok şey var ya. Kırmızı ayı giyiyor. Ben de, ben de sadece kırmızı ayı var. O yok. Maalesef ki. Oo çok şekil oldum ben. Bu emoji bana çok yakıştı. Kar Vadisi. Nasıl ama? Nasıl? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Böyle şey yapabiliyormuş bakın. Ama buna tabii çok şey olmuyor. Ejder de mi var burada? O zaman bizim işimiz demek abi. Birisinin tamamen şey yaptı. Şıp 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 şıp. Şıp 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 şıp. Şıp. Bunları tutsam var ya ben edit yapardım size. Gözümü vallahi Allah çarpsın kapatacağım. Bak gözümü kapatıyorum. Bekle. Ben gözüm yaşardı, ne oluyor lan? Neyse. Şimdi gözümü de kapatacağım. Ben Bakalım. Şöyle. Lan suya düşmüşüm. Bir daha yapacağım. Gerçekten kapatacağım. Açtım. Yani suya düşüş sesini duyduğumda kaçıyorum gözüme bu arada. Ne oldu? Düşmedim. Düşmedim. Oha, ucunda kaldım ha arkadaşlar, neyse. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.